Herkese merhaba arkadaşlar, ben Halil. Skyblock plugin serimizin şu anda 3. bölümündeyiz. Bugün en çok beklenilen, sorulan, merak edilen bir plugin'i göstereceğim. Ne bu? Tabii ki para plugin'i. Şimdi önceden Economy vardı Aternos'ta. Önceden Economy bayağı çok kullanılıyordu. Hatta tüm pluginlerde destekleniyordu. Ama nedense Aternos'tan Economy kaldırıldı. Bakalım bir daha. Evet. Ha, var yolum. Çalışıyor mu lan bu? Ben de bayağı bir denemeler yapıyorum. Hele şu özellikle en çok para plugini ile market plugini isteniyor. O yüzden onların üstünde bayağı bir çalışıyorum da. Market biraz sıkıntı çıkarıyor ama para pluginini de çözdüm. Ama 2015 sürümlü ama nasıl yapsam? Dosyalar. Neyse ona ben bakacağım ya. Şu an zaten 3 tane para plugin oldu. Ya bildiğim kadarıyla çalışmıyordu ama o yeni mi eklendi, var mıydı? Dosyasını da oluşturmuş. Buna bakacağım arkadaşlar. Olmadı, ben daha sonra bunu da bir gösteririm. Dosyasını bir sileyim, karışmasın. Bunun jarı yok mu? Jarı yok. Acayip. Neyse biz kendi konumuza gelelim. Şimdi benim göstereceğim plugin Gmoney plugin'i. Gerçekten güzel bir plugin. Ben beğendim. Büyük ihtimalle de tüm pluginlerle çalışıyor olması lazım. Denemedim hepsini ama büyük ihtimalle çalışacak. Çünkü uyumlu. Gmoney yazıyoruz. Buradan geliyoruz. En üst sürümünü yükleyin. Burada 1.12, bizim sunucumuz şu anda 1.12 ama burada 1.12 sürümü yok. Ama çalışıyor sıkıntısız bir şekilde. Herhangi bir problemi yok.
Şimdi buradan bunu yüklediniz mi? Buradan dosyalara geliyoruz. Dosyalardan önce ama bu plugin'i çalıştırmamız gerekiyor. O yüzden yeniden başlat diyoruz. Konsola geliyoruz. Yeniden başlat demek istemiyorsanız buraya reload yazıyorsunuz. Sunucuyu kendi otomatik yeniden başlatıyor. Ben bu reload yazmanızı öneririm. Çünkü sunucuyu başlattığımız zaman biraz daha uzun sürebiliyor. Veya işte oyundan slash reload yazarsınız. Aynı şey oluyor. Hepsi fark eden bir, değişen bir olay yok. Tamam. Gördüğünüz gibi bir önceki videoda Essentials'ın Türkçeleştirilmiş halini yapmıştım. Essentials Türkçeleştirmiştik. Onlar da düzeldi. Herhangi bir sıkıntı yok. Essentials Türkçeleştirmeyi herkes arıyordu. Ama işte Essentials'ın bir oyunu var içerisinde. Onu çözdük. O yüzden o sorunu da halletmiş olduk. Şimdi ne yapacağız? Böyle bir olay yapacağız. Slash pl yazalım. Gördüğünüz gibi Gmoney Economy da etkin ama ben Economy'yi kaldırdım. Economy nasıl etkin? Jarını bulamadık. Demek ki jarı varmış. Büyük ihtimalle şu ya. Spigot plugin var ya. O. Ya ben önermiyorum şahsen Economy'yi kullanmayı artık. Bayağı eski sürüm zaten. Şimdi bir sıfırlayalım bakalım. Bu kadar uğraşmamın sebebi şeyler karışmasın diye. Pluginler eğer çalışıyorsa birbiriyle çakışmasın diye uğraşıyorum. Bakalım. Aynen. Şimdi bizim pluginimiz neydi? Gmoney'di. Gmoney yazıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi hem Türkçeleştirildim ben de. Bunun ayarlarını da size vereceğim. Hiç merak etmeyin. Gmoney help yazıyorum. Gördüğünüz gibi sadece bu help komutlarını gösterdiği sayfa Türkçeleştirilmiyor. Ben bayağı baktım ama yine bir incelerim. Bulamadım. Türkçeleştirilmiş haline veya Türkçeleştirmeyi. O yüzden burası böyle. Onun dışında her şey Türkçe. Gmoney işte mesela top en zengin 5 kişiyi gösteriyor. Onun dışında mesela give, mesela kendimize 1 lira verelim. Şuradan money diyelim. Gördüğünüz gibi 1 dolarımız oldu. Onun dışında para yollayabiliyoruz. Pay. Ya kendimize yollayamayız büyük ihtimalle ama paramız yine değişmedi. Kendimize yollayamıyoruz. Money reset, bu komutları niye gösteriyorum? İyicene anlayın diye gösteriyorum. Şu anda paramızı sıfırladık. Reset de parayı sıfırlıyor. Set bize yine para veriyor.
Gördüğünüz üzere. Şimdi buradaki olayımız tamam diyelim. Bizim asıl olayımız ne? Tabii ki dosyalarda bizim asıl olayımız. Onu zaten yaparsınız. Yine ben göstermiş oldum. Şimdi buradan Gmoney klasörümüze giriyoruz. Öncelikle config olayımız var. Burada database ile table var. Bunlar sizde Gmoney olarak gözükecektir. Bunları banka yapın veya işte prefixinin ne olmasını istiyorsanız bunu yapın. Eğer baktınız bozuluyor, Gmoney olarak dursun. Zaten prefixini biz başka yerden yine düzelteceğiz. Yani herhangi bir bozulma etme oluyorsa. Gmoney'e geliyorum yine. Buradan mesajlar kısmı var. Yani bizim işte Türkçeleştirme yaptığımız dosya var. Bu dosyada mesela permission kısmımız var burada. Burada işte izin onları Türkçeleştirdim ben. Bunu direkt şöyle yapacağım, hatta siz de yorum. Bekleyin abi. Bunu sil abi. Buraya atayım, ben değilse unutacağım çünkü videodan sonra. Hop, yanlış yere kaydettik. Bunu sil abi. Şunu şuraya aç. Kaydet. Bundan masa üstüne new Gmoney tr diye kaydedeyim. Göreyim çünkü ben unutacağım, adım kadar eminim. Burada ben Türkçeleştirmeyi de yaptım. Herhangi bir sıkıntımız kalmadı. Bir de şurada money olayımız var. Burada da oyundaki oyuncuların işte parasını ayarlayabilirsiniz. Paralarını görebilirsiniz. Aslında bakın bu özellik gerçekten çok güzel bir özellik. Çoğu plugin bunu göstermiyor. İşte kaçakçılık yapan var mı sunucuda? Gizli yoldan para araklayan var mı? Herhangi bir hile hurdaya karışan var mı? Onu buradan görebilirsiniz. Mesela ben paramı şöyle yapsam acaba düzeltiyor mu? Ona bakayım. Ben bunu denememiştim. Direkt Gmoney'e şey yapayım ben. Böyle reload atmadı. O zaman direkt sunucuya bir reload atalım. Bizim paramız 10 dolardı, bakalım. Herhangi bir değişim oldu mu olmadı mı onu bir gözleyelim. Evet, gördüğünüz gibi oradan da para ayarlanabiliyor. 2, 5, 8, 2.
Aynen. Tamam, doğru. Evet, bu plugin bu kadar. Kolay plugin, tüm dosyaların zaten bir tane dosyası var. Bu dosyayı ben Türkçeleştirmiş halini videonun altında bulabilirsiniz. Config'de de dediğim gibi database ile password kısmı yok, password diyorum. Database ile table kısmında prefix olarak algıladım. Ben bunları değiştirdim. Prefix değişti ama ben şundan prefixini de banka olarak değiştirdim. Bununla da alakalı olabilir. Şununla da, ikisini de deneyin ama şurası bozulursa eğer bunu eski haline alın, bozmayın. Onun dışında da bir olay yok bu plugin'in. Şimdi evet, bu bölümde bu kadar, hemen kısa olsun. Yine bayağı olmuş zaten, 10 dakika olmuş. Steam'i kapatsaydık, neyse. Bu plugin de böyle. Bu büyük ihtimalle tüm pluginlerle uyumlu diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel entegre edilmiş bir plugin. Deneyin, herhangi bir sıkıntı çıkarsa yorumlarda bana belirtin. Ben de yine bir çaresini, çözümüne bakalım. Bu bugünkü ikinci video, böyle böyle gidersek hem bir düzen oturtmuş olurum inşallah diye düşünüyorum. Neyse, yine çok uzattım abi. Ben niye bu kadar çok konuşuyorum? Twitch'ten akşam 8'de veya 9'da veya akşam işte akşam herhangi bir saatte yayında oluyorum. Gelip izlerseniz, takip ederseniz sevinirim. Onu videonun altında bulabilirsiniz. Onun dışında yeni Discord adresimizi aşağıda videonun altında onu da koyacağım. Gelip orada plugin yardım olarak bir olayımız var. Orada arkadaşımıza sorabilirsiniz veya ben boş oldukça ben de yardım ederim Discord'da. Sıkıntı yapmayın yani. Neyse, videomuz burada noktalayalım. İstediğiniz pluginleri, işte sunucu yapımlarını videonun altına yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.